Şimdi şu dEdE karakterini yazalım. Dede'de kaç tane karakter var? 4 tane karakter var diyelim. Digit 4 diye tanımladım bunu. 0 binary yazayım ilk önce. 0 binary. DD. Şöyle düşünüyorum, buraya da bakıyorum arkadaşlar. DD'yi yazmak için. Burada açık dursun. A, B, C, D kodlarını oradan yazacağım aklıma getirerek, gözümü önünde bulundurarak. Tamam. Şunları da sileyim, kafam karıştırmasın. 0 binary kalsın. 7. nokta yanacak mı? D harfinde yanmayacak. D, D. G harfi yanacak mı? Yanacak. G, F yanacak mı? Yanmayacak. Aşağıdaki yanacak mı? Yanacak. Yanacak, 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 yanmayacak. Tamam, bu D. Edirne'nin E'sini yazıyorum. Nokta yanmayacak. Ortadaki yanacak. Üstündeki yanacak. Altındaki yanacak. Alttaki yanacak. Yanmayacak, yanmayacak, yanacak. Küçük D, büyük E. Bundan iki tane olacak. Şöyle 4'e kadar yapayım. İki tane de tanımlamak aynı kod ama böyle yaptım. Bunu farklı kaydedeyim. 94 diye. Ctrl C. Şurada kaç? 93. File Save Project As 94 diyeyim buna. 94 kaydet. Şunu da Ctrl A, Ctrl C, File, New Project Wizard, D 94 kaydet. 16 serisi 16 84'ü seçeceğiz. 84A 4 MHz. Create Project. Ctrl A, Ctrl V. Tamam. Digit E demeye gerek var mı burada? Digit E. Evet. Sıfırı gönderirsek hiçbir kod üretilmez burada. Digit E yok. Digit E dediğimizde digit sıfırı kastederiz. Buraya ilk önce hiçbir kod göndermeyelim.
0 yani. Kod göndermedik. Butona bastım. Bir tane butonum var. Şu butonu iptal ediyorum. Herhangi bir butonu kullanarak bırakın dedenin ilk önce D'nin i'yi 1 artır dedik. İ'nin değeri kaç olacak? İ'nin değeri 0. İlk önce ben bir i'yi göstermem lazım o zaman. Şu copy butona bastım, bıraktım. Şunu bir göster. Digit 0'ı bir göster. İ'nin değerini 1 artır. İ'nin değeri küçük D'yi gösterdi, E'yi gösterdi, küçük D'yi gösterdi, büyük E'yi gösterdi. 4 oldu. 4 ise i'nin değerini 0 yaptı. Digit'i compile et. 94. Şu i'nin değerini bir daha bir düşünmemiz gerekebilir. 94. Okey. Çalıştır. Bastım, bıraktım. Bak, küçük D'yi atladı, Diyarbakır'ı atladı. O zaman ben şöyle yapabilirim. Ya arkadaş şunu 255'ten başlat dedik. Output B'ye 0'ı gönder. Tamam. 255'ten başlat. 1 artınca 0 olacak değil mi? Durdur. 0. Unsigned integer. Unsigned integer i eşittir 255. Digit i'yi göster dediğimizde 255'i. Okay. 255'i göster direkt. Evet. Evet. İ'nin değerini tekrar. İ'nin değerini sıfırdan başlat. Çıkışa ilk önce bir sıfırı gönder. İ'nin değeri butona bastık, bıraktık. Digit i, digit 0. Neyi gösterecek burada? Küçük d'yi göstermesini bekliyoruz. İ'nin değerini bir artı, şunu kaldıracağız o zaman. Küçük d'yi gösterdi. İ'nin değeri kaç oldu burada? Siz de takip edin. İ'nin değerini 1 artırdık. Tamam. Ama şuradaki i'nin değeri 0. Geri geldi. Butona bastım, bıraktım. Digit 1. Digit 1'de kaç var? Şu var. Büyük E harfi var. İ'nin değeri 1 arttı, 2 oldu. 4 mü değil, geri geldi. Bastık, bıraktık.
Küçük D'yi gösterdi. 2'de şu var. Bunu gösterdi. İ'nin değeri 1 arttı. 3 oldu. Yukarı çıktık, bastık, bıraktık. Büyük E'yi gösterdi. İ'nin değeri 4 oldu. 4 ise i'nin değerini 0'la baştan başladı. Tamam. Durdur, çalıştır. Butona bastım, bıraktım. D. Bastım, bıraktım. E. Bastım, bıraktım. D. Bastım, bıraktım. E. Artık bu dEde'yi hep yazacak arkadaşlar.